Küresel bir komplo hikayesi nasıl ilmek ilmek dokunur? Bugün bu sorunun cevabını aramak için jeopolitik bir gerilim romanının anatomisini masaya yatıracağız. Hani o bizi koltuklarımıza bağlayan ve acaba bu gerçek olabilir mi diye düşündüren romanlar var ya, işte onların sırrı ne? Gelin bu mekanizmayı hep birlikte adım adım parçalarına ayıralım. Mercek altına alacağımız eser Hagia Sofia romanı. Peki bu siyasi tarihi gerilimi bu kadar etkili kılan temel malzemeler neler? Gelin birlikte keşfedelim. İlk ve belki de en önemli malzeme sahne. Çünkü unutmayın, harika bir gerilim sadece bir arka plan dekoru istemez, kendi tarihiyle, kendi gerilimleriyle nefes alan, yaşayan bir mekana ihtiyaç duyar. Roma bizi zaman çizelgesinde de gördüğümüz gibi 2000 yılı aşkın bir tarihin katman katman biriktiği Selanik'e götürüyor. Roma'dan Bizans'a uzanan bu zengin geçmiş, şehri adeta hikayenin ana karakterlerinden birine dönüştürüyor. Ve bu tarihsel miras bugün de capcanlı. Selanik sadece turistik bir UNESCO Dünya Mirası alanı değil, aynı zamanda Balkanlara açılan stratejik bir kapı, hayati bir liman ve Doğu Akdeniz'deki enerji politikalarının tam kesişim noktası. Yani burada gördüğünüz her bir başlık aslında potansiyel bir çatışma fitili demek. Şimdi gelelim ikinci malzememize, yakıt. Peki bu yakıt ne? Tarihin ta kendisi. Peki bir yazar gerçek olayları kurgusal bir yangını başlatmak için nasıl kullanır? Bakın, işte tam olarak böyle. Roman, Vergina Güneşi gibi gerçek, tarihsel olarak son derece yüklü ve hassas bir sembolü alıyor ve bu alıntının da mükemmel bir şekilde gösterdiği gibi onu koca bir felaketin fitili haline getiriyor. İşte olay bu kadar basit ve bir o kadar da dahice. Gerçek bir sembol, kurgusal bir bombanın pimi oluveriyor. Ama bu teknik sadece sembollerle de sınırlı değil. Yazar çok daha derine iniyor. 19 Mayıs'ta Pontus Rumları için düzenlenen anma günü gibi toplumsal hafızada derin yaralar bırakmış, son derece hassas ve acı dolu olayları da hikayenin tam kalbine yerleştiriyor. Ve işte bu hamle, kullanılan temel tekniği bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Gerçek bir anma törenine yapılan kurgusal bir saldırı, bütün o devasa olaylar zincirini ateşleyen ilk kıvılcım oluyor. İşte gerilim romanının o tüyler ürperten gücü tam da buradan geliyor. Gerçek tarihsel acıyla onun kurgusal olarak bir silaha dönüştürülmesi arasındaki o korkutucu derecede ince çizgiden. Fakat jeopolitik entrikalar, büyük haritalar, stratejik hamleler, bütün bunlar bize biraz uzak, biraz soğuk gelebilir, değil mi? İşte tam bu noktada üçüncü ve en kritik malzeme devreye giriyor. Kalp. Yani hikayeyi insani kılan, bize dokunmasını sağlayan o kişisel dokunuş. Bunun için de Büyük Selanik sahnesinden bir anlığına uzaklaşıp hikayenin kahramanlarından Nikos'un gözünden onun memleketi olan küçücük Kufalya kasabasına zoom yapıyoruz.
Şimdi kağıt üzerine bakarsanız Kufalya bir ekonomi merkezi. Hatta inanılmaz bir rakam. Yunanistan'daki sütün tam %67'si bu bölgeden geliyormuş. Ama hepimiz biliriz ki bir yeri bizim için anlamlı kılan şey istatistikler ya da rakamlar değildir. Bizi bir yere asıl bağlayan, ruhumuza dokunan şeyler istatistikler değil. İşte tam da bu anı gibi küçücük kişisel anılardır. Dedesinin kahveden çıkıp ona getirdiği o bir kalıp çikolata. İşte bu ufacık an o devasa jeopolitik satranç oyununa bir kalp, bir ruh katıyor. Ve işin ilginç tarafını biliyor musunuz? Bu çok kişisel hikaye bile aslında tarihin o büyük çarklarına sıkı sıkıya bağlı. Çünkü Kofalya'nın kendisi 1919'daki nüfus mübadelesinden sonra mülteciler tarafından kurulmuş. Yani bu küçücük kasaba aslında bütün bir bölgenin o çok daha büyük olan yerinden edilme ve yeniden başlama hikayesinin adeta bir minyatürü, bir özeti gibi. Peki, tüm bu malzemeleri, yani gerilimle yüklü bir mekan, silaha dönüştürülmüş bir geçmiş ve insani bir kalp, hepsini aynı kazana atıp karıştırdığımızda ortaya çıkan nihai mesaj ne oluyor? Romanı biraz daha derinlemesine incelediğimizde onu basit bir gerilim romanından çok daha öteye taşıyan ana temalarla karşılaşıyoruz. Yani mesele sadece katil kim sorusu değil. Asıl soru şu: bütün bunlar neden oluyor? Ve işte romanın en can alıcı noktası, asıl mesajı da burada yatıyor. Bu hikaye aslında hepimiz için edebi bir uyarı niteliğinde. Ortak tarihimizin, kültürel kimliklerimizin ne kadar kolay bir şekilde manipüle edilip bize karşı bir silaha dönüştürülebileceğini gösteren bir uyarı. Ve tüm bu analiz en sonunda bizi kitabın sayfalarının çok ötesine geçen, oldukça rahatsız edici ama bir o kadar da önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer tarihin kendisi bir silaha dönüştürülebiliyorsa, bugün sahip olduğumuzu sandığımız barış aslında ne kadar kırılgandır.